Merhaba.
Merhaba.
Arkadaşlar merhaba. Alo merhaba demek.
Alo merhaba.
Bugün Hear Me Out pastaların muz halini yapacağız. O yüzden ikimize bir muz ayarladık. Al. Ama muza sığmayacak, ben şimdiden söyleyeyim yani. Narsis çünkü 50 tane karakter seçmiş. Yarısını ben çöpe attım. Hala fazla. Neyse.
Seçemedim ikizlerim, tamam mı? Bu da benim muzum.
Şehir bir pavyon.
Pedofili. Genelde yakışıklı olmayan ya, aynen olmayan değil.
Herkese yakışıklı gelmeyen, no, yakışıklı olmayan.
Herkese yakışıklı gelmeyen genel olarak ama hani böyle çekici bulduğumuz şeyler işte. <laughs> Çünkü benimki sadece insan değil.
Şeyler. Şeyler. Şeyler.
<laughs> Senin bu arada, bu benim.
Al muzum. Bu çocuğu cidden çok seviyorum. Bu Tangled'deki Varian. Buna çok büyük bir saygım var. Rüyalarımda çıkıyor.
Ben en iyisiyle başlamak istiyorum. 8 ve kotanjant.
En iyisi 8 ve Kotan.
Evet. 8 ve kotanjant çok çekici.
Bunu adamı tanıyan var mı bilmiyorum. Austin. Austin and Ally'den. Çok seviyorum.
Ya Hotel Transylvania vardı ya.
Transilvanya bile.
Onu bilmiyorum nasıl söyleyeceğimi. İşte orada bir tane böyle gözlük vardı. <laughs>
Evet. Peter Pan. Bu arada bunun Once Upon'dakini daha çok çekici buluyorum.
Once Upon a Time'daki, evet, ben de onu koyacağım.
Şimdi geldik bu da Once Upon a Time'daki halini.
Bu çocuk. Once Upon a Time'daki Peter Pan.
İngilizcem çok iyi dedikten sonra Once Upon a My Little Pony'deki Knight and Shining Armor mıydı?
Kanka.
Neydi adı lan? Ben bununla büyüdüm. Neyse.
Şeyden, Cartoon'dan Rainbow Dash.
Gilmore Girls'deki Jess.
Çok doğru. Adam yemin ederim çok yakışıklı yani. Çok seviyorum. Şimdi ben bunu koyacağım, tamam mı? Ama yani beni yargılamayın.
Ya yargılanmayacak bir durum değil bu. Ben nasıl bir hayal ettin yani bununla?
Kanka bunun büyüdüğünü düşün, tamam mı?
Ama büyüdüğünü düşünmek istemiyorum. Daha küçük.
Babası çok kötü ya. Bu annesine de benziyor. <laughs>
Minecraft'taki
Anlamadım ben onu ya.
bunu anlayabildin. Bunu mu anlamadın?
Hayır, onun ne olduğunu anlamadım.
8 yıldır Minecraft oynuyorum ve en yakın 7 yıllık arkadaşım az önce bunun ne olduğunu bilmediğini söyledi.
Batman var. Lego Batman.
Bende de Batman var. Narsis'i nasıl yargılamadıysak beni de yargılamasak. Çakalın kolyesi. Ben hear me out yani. Bunlar güzel. <laughs> Hear me out. Mad Hatter. Hatter.
Hatter.
Mad Hatter.
Kanka bu şimdi Victorious'taki Beck.
Gilmore Girls'den devam edip <laughs>
Emily.
Emily.
Aa, bende de var.
Hear me out. Ama daha vermenin ne olduğunu bilmeden önce veriyordum.
Mesela yine Avatar'dan ama bu Avatar 2'den. Ama kaşların biraz alsa daha güzel oluyor.
Aa, benim bir tane. Şimdi Tony Bunny. Ama bir şey değil.
Bende Nesquik var.
Ben ve bu arada
Captain Hook.
aynısı bende de var.
Hook. Utanmadan.
<laughs>
Stars vs. Forces of the Evil. Bunu ben çok seviyorum. Marco'dan daha çok seviyorum. Çünkü Marco ne istediğini bilmen gerizekalı. Bu arada benim hayatımda da bir Marco. Belanızı versin. Ne?
Ama konuşamıyorum.
Böyle böyle böyle.
Double bir şey de neyse, bu She-Ra'da bir tane karakter, kartun karakter.
Chat.
Ha tamam, Double Trouble.
Chat. Utku Yalçınkaya. <laughs> Hear me out.
Bu sheep.
Hasan'ın çocuğu. Hear me out. Bunun beyaz hali de yani.
Üfle. Hayır, bu arada siyah hali. Ben de bu arada çok seviyorum.
Kadın düşmanı.
Ben 10. Ve aynı şeyden Kevin.
Ben gidiyorum muzumla. Woohoo.
Ama bu çok yakışıklı. Çok çekici. Çok çekici. Ha, Nightcrawler.
Ben bazen.
Nightcrawler. Bir tane bunun adını hiç bilmiyorum bu arada. Ama bir tane Squirrel Movie vardı. Böyle bir şey dedim. Joker. Şey yok yani.
Ben bazen.
İzlediniz mi bilmiyorum ama Total Drama Island'daki Gwen. Yani o Raven. Teen Titans.
Teen Titans.
Aynen. İki hali de. Boyu çok kısa ama yani hear me out.
Kim? Ne alaka lan boy? Kedi o. Kedinin de boyunu mu tartışıyor?
Ayakta duruyor. Kedi gibi değil yani.
Ersin cidden mental sorunları olduğunu düşünüyorum.
Yok dolu. Aa, bir de yarısı yok. Linkini göstereyim. Ki çok beğendim.
Allah'ın kocalarımı. Gitmek istiyorum uzaklar. Uhu.
Evet.
Muz. Bye.